Herkese merhabalar.
Herkese merhaba.
<laughs> Böyle başlaman gerekiyor.
<laughs> YouTube'un konsepti bu değil mi?
Ben bunu içebiliyor muyum?
İçerim, niye içemem?
Ben içebiliyor muyum? Onu soruyorum ki.
<laughs> Bilmiyorum, bu konu hakkında bir fikrim yok. Efendim merhabalar. Hepiniz hoş geldiniz. Bu son bir short videosu çekmiştik. Orada bir rap yarışması yapalım dedik. Bir beat yapmıştık. Süremiz doldu. Artık sonuna geldik. Son parçaları da dinledik. Bugün yanımda BoraTemur var. Onunla birlikte dinledik parçaları. Bir ön eleme yaptık. 5 tane yapacaktık normalde. 5 parça çıkartacaktık. Ancak bir tanesi konusunda kararsız kaldık ve 6 şarkı yapalım dedik. Birlikte değerlendirelim. Siz de duyun istedik. Bugün 6 şarkı dinleyeceğiz. Ama öncelikle bir Bora Temur'a soralım. BoraTemur kimdir?
BoraTemur kimdir?
Kimdir?
Soralım.
Anlat. Soru bu.
Yani beni çağırıyorsun <laughs> kanalına. Ondan sonra diyorsun sen kimsin?
Ben tanıyorum.
Yani bunu tanıyorsan tanıt beni kardeşim.
Ben tanıyorum. Tanımayan insanlar için. Ben niye tanıtıyorum? Ağzın yok mu?
Tanıt beni. Ben BoraTemur.
<laughs> Evet. BoraTemur gerçekten kim ya? Biraz anlat.
Vay, kim BoraTemur? Bir Ankara çocuğu.
Bir Ankara bebesi.
Bebesi demeyeceğim öyle. Ankaralılık yapmayacağım.
Ben Ankaralı değilim ki.
İşte yapmayacağım dedim.
Ha,
Şimdi BoraTemur müzisyen kardeşim. Hani beat yapımına başlamış. 2010 öncesi de rap yaptım ben de. O yüzden sizi dinleyeceğim.
O yüzden zaten burada.
<laughs>
Değil mi? O yüzden burada.
Daha sonra işte bu beat yapımı süreci biraz geldi geldi işte geliştirdik kendimizi. Daha sonra bir 2017'de heyecanı yok diye parçanın altyapısını yaptım.
Sen yapmıştın değil mi o parçayı?
<laughs> Evet.
Niye insanlar seni tanımıyor?
Onlara sormayın. Niye tanımıyorsunuz beni? <laughs> Beni neden tanımıyorsunuz?
Tanıyın arkadaşlar. BoraTemur bu hayatın heyecanı meyecanı yok şarkısının yapımcısı. Başka?
Sonra işte 2018 civarında bir tane pop şarkının altyapısını yaptım. O da Cem Sayende.
Hı hı.
Onu remix olarak yapmıştık.
O da güzel parça.
Orijinalini de Okan Aki abimiz yaptı. Ondan sonra ben müzik hayatımı <laughs> bırakmış gibi bir şey oldu böyle.
Nadasa aldık.
Yap, koy, yap, koy kenara. Öyle değişik şeyler yaşadık yani.
Bir süre genelde bende de öyle devam etti ya. Bu 2020'de bir 2-3 tane parça yayınladım. Ondan sonra yap at yap at moduna ben de geçtim. De artık aktifleşmenin vakti geldi diye düşünüyorum.
Ya bakalım yani askere gidip geldikten sonra göreceğiz her şeyi.
İnşallah bakalım. O zaman çok lafı uzatmadan hemen biz dinlemeye geçelim sizlerle birlikte. Şimdi konsepti hızlıca anlatayım. Son kalan 6 parçayı biz birlikte dinleyeceğiz. Dinlerken herhangi bir yorum yapmamaya çalışacağız. Dinledikten sonra aktarmak istediğimiz pozitif veya negatif yönlü ne varsa onları hızlıca aktaracağız. Sonrasında biz kendi aramızda bir puan vereceğiz. Verdiğimiz puanları birbirimize göstermeyeceğiz. Bunları sizlerle de paylaşmayacağız muhtemelen. En çok puan alan arkadaşı da birinci ilan edeceğiz. Şimdi bizim burada bir kalem kağıt mevzumuz var. Defter falan ayarladık.
Notlarımızı alıp ona göre puanlarımızı da belirteceğiz diye düşünüyorum. O zaman hızlıca başlayalım artık.
Peki bir şey soracağım.
Sor tabii.
<laughs> Sen niye montlu oturuyorsun kardeşim?
Soğuk. <laughs> Yok oğlum.
Ben niye üşümüyorum?
Ama hakikaten lan sende de kısa tişört var. Ben niye üşüdüm bilmiyorum.
Neyse.
Kanım kaynıyor. <laughs> Çok heyecanlıyım.
Hadi bakalım.
O zaman başlayalım. Şimdi ilk parçamıza başlıyoruz. Cem Mert Bilgen.
E A A C M B Respect SyroBell A boss. Attı taslarla kanlı pastamda pay yok sana, bak kan çıkartacağım. SyroBell geldi, altı patlar. Kaliteyi arıyorsan azıcık aç lan sesi. Hakkın varsa alacağım kesin, rhyme'ım saplar yaşatmaz seni. Tam vitesteyken sizler geri. Esti seri tüketmez beni. Pes mi ettiğine be kestenezi eksenimde eksler gezinirken peksimetle beslenen serseri titredi. CMB değil ki etten kemik. Azıcık dur sana kurmadan sus paran pul bana. Benden alırsan çocuk hayatından çalarım bu son sözüm sana. Yazdım durmadan ufaktan başladı vurmalar. Kaç dakika dayanılır yazdıkları tamamıyla aptalca zırvalar. Değilsin rakip bana, her anım ayrı bir panik atak. 16 yılımı verdim lan bu boka, kendine MC diyen ergenler maneti saçına toka. Bu yeter sana ey ey respect ey.
İlk yorumunuzu alayım efendim.
Flow'ları çok iyi bence.
Değil mi?
Hani o kelime yapısını kurduğu o flow, akış falan iyi. Ama biraz daha bence kaliteli bir şey kayıt gönderseydi daha iyi olurdu.
Muhtemelen
İmkanı olmadığı için olabilir ama şöyle bir şey var.
aynen.
Telefonda ve kulaklıkla da çok güzel şeyler yapabiliyorsun.
Tabii ki canım. Ama şimdi şöyle bir durum var. Ben özellikle bunu da belirttim. Hani imkanınız yoksa çok zorlamayın dedim. Bu şekilde de bence kayıt göndermesi çok önemli değil. Şeyleri ben de beğendim. Flow'larını ben de beğendim. Bazı yerlerde çok hafif bir ritimden geri kalma durumu oldu. Çok minikler ama fark edilmiyorlar.
Nefes alamıyor o yüzden.
Muhtemelen. Ama genel olarak iyi. Verdin mi puanını?
Verdim.
Başka söyleyeceğim bir şey var mı?
Başka söyleyeceğim şey yok.
Tamamdır, o zaman devam edelim. O zaman başlayalım. Sırada kim var? İlker Bulam.
İlker Bulam.
Kafamda sorunlarla yaşarım bu habitat. Riski alırım hayalime koymam barikat. Gece sokakta ekibim topluyor tahsisat. Atraksiyonlu ve karanlık gibidir bu gidişat. Postumu sardım anakta shit birçok fiskoza kanca. Milyon vizyon yatak bir banka. Bilekte silahlar patlar asma. Edepli durma hayatta olan yavşan teki ve de beğeniyi topla. Hedefim benim oğlum en iyisi olmak. Damdan düştüm piyasana ahbap. Oğlum girdi kalbe benim ezimetim sanki fly bir madde. Üstümde yok kılak var bak çift silah yumrukla yap bir darbe. Açıkla bana bu hayatın nedenini, sürekli gömüldüm ben kederime. Gitmeye çalışıp hedefime geri Düşsem de bakarım hep önüme. Yeah. Ay ay. Üşendim, daha fazla yazmayacağım. <laughs>
Şimdi ben direkt başlayacağım. Beğendim. İşçiliği güzel. Ototune'u oturtabilmiş. Üstüne backler çok iyi geliyor. Yani back vokallerini de düzgün oturtmuş. Ayrıyeten chant falan da atmış.
Hı.
Chantler falan da gayet dolu geliyor. Ve diğer şeylere nazaran bu projede şu dikkatimi çekti. Projeyi editlemiş ve projenin üstünde bir şeyler yapmış. Ben bunu istiyordum aslında. Hani bu tarz kendi fikirlerini de katmalarını istiyordum. Bence olumlu. Hani çok fazla eksi bir yorum yapabileceğim bir şey duymadım. Sen ne düşünüyorsun?
Ya parçanın melodik yapısı güzel.
Hı hı.
Yani o uğraşılmışlık şey hissettiriyor böyle. Ben bununla uğraştım biraz. Edit yaptım, ne bileyim ototunumu güzel yapmaya çalıştım.
Hı hı.
Hatta şey bile yapmış olabilir. Ototune açık kalmış olabilir.
Hı hı. Olabilir.
Sonradan ekleme yapmamıştır. Bir de key'ini falan doğru seçtiği zaman zaten sıkıntı olmuyor.
Aynen.
Yani bu arkadaşın da flow'ları iyi.
Evet.
Onun haricinde yani eksi bir yanı yok aslında ama şimdi bir şey olacak. Hani hepsini dinledikten sonra
Tabii ki.
birileri eksilecek. Onu yapacak bir şey yok.
Aynen öyle. Karar aşamasında her şey belli olacak. Yalnız şunu da söylemek istiyorum. Hani bazı şu an dinleyeceğiniz arkadaşlarda ototune vesaire tarzı şeyler olmayabilir. Ototune bizim en son dikkat ettiğimiz şey. Hani daha çok bize ne verdi, içerikte ne var, nelerle uğraşmış. Ama flow'lar, yani biz bunlara daha çok odaklanmaya çalışacağız. Söyleme tarzı, nota uyumu vesaire. O zaman diğer parçaya geçelim mi?
Geçelim geçelim.
Saklanırsın polislerden köşe köşe, önün arkan sağın solun ebe söbe için çin çin dışın benzer Kadıköy'e, raks edersin kulüplerde döne döne. Kova başında ağırlar konukları atarlıdır bilirim sizin semtin çocukları. Rulo yapar hep tozudur dolarları, hepsi pilot yaya gezer sokakları. Kovada kaldıraçlar Coca-Cola, düşünce ayılırlar karakola. Başlarlar hızlanınca maratona, varamadı kimse daha mutlu sona. Masaya çeker çizgi çizgi suru, toz duman yaş bazen elde kuru. Soldan başlatırlar malda turu, kafalar sudan daha da duru. Paran varsa tam torbalar kanalize, kanapis istiyorsan düş kanabise. Bir ömürden gayri ne var daha bize, onu da ver kurtul madem Azrail'e.
Evet, ne düşünüyorsun? Bu arada şarkı sahibi Omen Polat.
Evet. Bu arkadaşın tarzı direkt cash flow.
Hı.
<laughs> Yani böyle kesik kesik söylemesi, böyle ses tonu biraz cash flow'a çok benziyor.
Hı hı.
Bir de şey böyle eski tarzda böyle bir old school battle rap tarzı yaptığı için benim çok hoşuma gitti bu.
Hı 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 hı. Hı.
Hani şey vermeyeyim şu an ama sevdiğim sevdiğim bir tarz.
Var mıydı peki bir eksiği?
Yani eksiği sürekli böyle şey yaparak böyle heceleri ek gitmesi. Çünkü her yerde heceleri ek gitmesi biraz belli bir süre sonra sıkıyor.
Hı hı. Aynen, dinleyici olarak yoruyor.
Hani belli bir süre sonra böyle ya hızlanması lazım ya da melodik bir yapıya geçmesi lazım.
Evet, katılıyorum buna. Bir yerde çok minik bir gecikme yaşadım. Orada da bir nefes problemi yaşadığını düşünüyorum kayıt esnasında.
O da tek nefeste aldığı için ya.
Aynen, muhtemelen. Ama çok büyük bir problem değil. Yine puanımı etki edecek bir şey değil. Ama genel olarak ben de senin yorumlarına katılıyorum. O zaman devam edelim.
Devam edelim.
Sırada kim var? Tuğrulcan Varlık. Dinleyelim.
Dinleyelim.
İyisini düşünmedim ki hiçbir zaman. Karşıma geç, bitti yalan. Her şeyi bir yanda sildim ama dedim ya baştan bitti yalan. Bitmedi az daha sabretsem, mahallede kendini göstersen. Her şeyi doğru sanarsın, hiçbir şeken hiçbir şey de bilmezsen. Eskiden asıyorduk lan dersi, sana terbiyeyi bu rap versin. Sokakta hepinize çok tersim ama konu manitam olunca çok mersi. Kaç kere affettim, bu mermi hepinizi mahvetti. Hatunu yatakta terlettim, nedenimi yatakta çok sertim. Nedenimi yatakta çok sertim. Ya yatakta çok sertim.
Ne düşünüyorsun?
Ya şey iyi hani beat'e oturtturabiliyor bazı şeyleri.
Hı hı.
Ama ses tonu çok şey geliyor bana böyle ses tonu oturmamış daha. Yani yaşı mı küçük yoksa çok mu <laughs> sigara içiyor?
Bunu bilemiyorum.
Yani ses tonu böyle bir şey değil. Eşsiz bir ses tonu yok.
Yani ses tonundan öte benim bazı yakaladığım hatalar var.
Yani çok klasik bir şey.
Bunlardan biri chantler tam olarak düzgün gelmiyor ve
Senin chant dediğin ne kardeş?
bu arka plandaki şeyler var ya, hani kelime atıyorlar. Yav işte.
Chant mi diyorsun sen ona?
Ha, chantler değil mi?
Chant onların.
Biz rapte back vokal diyoruz onlara ama.
Back vokal ayrı bir şey. Back vokalle sen desteklersin parçayı. Aynı şekilde okursun. Bir harmoni yaparsın yani. Ama bu
Tamam işte back vokal. Biz zamanında ona back vokal diyorduk. Kelime sonlarını vurgulamak için.
ama şu an bak yav işte ondan sonra ye ye falan bunlar chant değil mi?
Biz onlara direkt back diyorduk işte.
Ben chant diyebiliyorum onları. Neyse önemli değil.
Şimdi bir şey daha vardı onun ya ismi.
Adlib.
Ha, adlib.
Aynen. Adlib de diyebilirsin, chant de diyebilirsin.
Adlib diyelim.
Adlib diyelim o zaman bundan sonra.
Adlib'leri sevmedim ben.
Adlib'lerde sevmemek değil ama hani vokalle birebir örtüşüyor adlib. Ve sanki o bana bir adlib'miş hissiyatı vermedi. Sanki böyle bir boş gibi geldi yani. Orada olması çok da önemli değil gibiydi.
Yani ama herkes edit yapmak zorunda değil. Şey gibi.
Aa, tabii canım. Hayır, editten bahsetmiyorum.
İkinci arkadaş gibi.
Editten bahsetmiyorum.
Tamam işte bu şey de kanal alma olayında
Doğru. Anladım.
şuraya şöyle yapayım öyle yapayım diye.
Doğru. Senin dediğini anladım ama
Hani bunun yönlendirmesini zaten prodüktör yapıyor.
tabii ki canım. Ben şundan bahsediyorum ama. Şimdi adliblerde hani biraz daha böyle sert bir ton beklersin. Biraz daha farklı bir ton beklersin ya. Vokalle aynı tonda olması biraz şey geldi bana. Nedir onun adı? Hani şu an konuşuyorum. Yeah. Bu şekilde anladın. Ama şu an konuşuyorum. Yeah falan gibi.
Bak ben de sandalyeyle katılıyorum sana.
<laughs> Gibi bir şeyler bekliyorum.
Ne kadar alıyor bilmiyorum ama.
Ne kadar ben de açıklayabildim kendim bilmiyorum ama hani sonuçta profesyonel bir rapçi değilim.
Tamam ben ses tonunu çok sevmedim.
Hı hı. Aynen.
Sen ses tonu adlib'lerle hep aynı diyorsun.
Evet.
Okey o zaman.
O zaman geçelim aynen sıradaki arkadaşa geçelim.
Geçelim başka arkadaşa. Viska ile Spek var.
Evet, iki arkadaş olarak katıldılar.
Veriyorum ateşimi baruta. Mermi hedefini buluyor çabucak. Sana bakınca gördüğüm şey taş, ya sen güzelsin ya da gözlerim Medusa. Kayboldum yarınlarda, istemem yardım falan. Değilim hiç umursamaz, bir gün hesap soracağım hepinizden, benden, hepinizden, senden, hepinizden, sizden, hepinizden, hepinizden. Parti hazır, sen çekil aradan. Mikrofon açık ve yeterli bir oda. Kayıt tuşuna bas ve gör bir numarada. Yapabilirim dersin ki böyle bir şey olamaz. Ey, her şey çok uzak, yıldız gibiyim, evimiz bir uzay. Ey, gecemiz dolunay, saati geldiğinde katliam olacak. Atla bu kattan, bana göre yerin cehennemi dibi, hatta sana göre prim veremedim üzül ahmak. Önemli bir biri gibi takıl ama bizim gibi olamadı asla. Asla ritim eritiyor asfalt. Asfalt görünüyor sanırım birkaç fark, elastik dilim hepinizi paklar. Heves değil bu hip hop. Kayboldum yarınlarda, istemem yardım falan. Değilim hiç umursamaz, bir gün hesap soracağım hepinizden, benden, hepinizden, senden, hepinizden, Sizden, hepinizden, hepinizden.
Çok insan, konser, sahne ve izdiham. Kontrat, albüm, yarışma, imza. Rakip boş ateş ve mermiler israf. Tepe takla ol bu spek ve viska. Benim liriklerim edilirken vaftiz. Görünüşüm hep tatlı ama gücüm anti. Kazıyorum tünelimi yer altına, hesaba katamadınız tabi ama inan bana dahi. Sahi ne kaygınız kaldı sizin geleceğe dair. Bırak artık arabayı şavdi. Hızımıza yetişemez Arap atı Van V ölümsüz benden bile daha iyi. Atar ortalığa boş adamlar tonla clickbait. Hepsinin işini görmem için yeter seloteyp. Dilimin öfkesiyle çıkamazsın teke tek, verilir hepinize ders. Elimiz akıtırken zevk.
Kayboldum yarınlarda, istemem yardım falan. Dilim hiç umursamaz, bir gün hesap soracağım. Hepinizden, benden, hepinizden, senden, hepinizden, sizden, hepinizden, hepinizden.
Şimdi ben girebilir miyim direkt?
Gir gir.
Şöyle, nakarattaki vokal hangisi bilmiyorum. Sonuçta iki kişi söylediği için isimlerini tam olarak ayrı bilmiyorum ama bilemiyorum, emin değilim.
Visca gibi geldi bana. Şey için diyeceğim çünkü ikinci verse'te genelde şey söyleyen kişi ilk ismini kendi söylüyor.
Olabilir. Bu tarz kuralları bu <laughs> Evet.
Spek ve Visca dedi. Spek ve Visca dedi ya. Spek ikinci kişi.
Bu tarz kuralları bilmiyorum.
Visca birinci kişi.
Bu tarz kurallara hakim değilim. Ama şöyle söyleyeyim. Nakaratı söyleyen arkadaşın sesinin tam oturduğundan emin değilim. Nakarat bana çok çekici gelmedi. Şeyden dolayı değil. Nedir onun adı? Söz yapısı güzel, ilerlemesi güzel, iyi yazılmış bir ürün. Ama söyleyen kişinin ses tonu böyle beni çok çekemedi. Standartmış gibi geldi. Sen ne düşünüyorsun?
Ya şey değil zaten hani rap yaptığında illa sesin güzel olacak, popçu gibi söyleyeceğim mantığı yok zaten hani.
Hı hı. Yo, hayır. Yok, öyle bir şeyden bahsetmiyorum.
Biraz şey hani destek verdiğin zaman güzelleşebilecek bir vokal.
Hı hı. Evet. Şunu söyleyebilirim. Diğer rap'i yapan arkadaş çok iyi. Yani flow'ları inanılmaz derecede iyiydi.
Hangisi?
Rap kısmını yapan iki kişi var işte.
İki kişi var.
Bu biraz daha kalın bariton ses var ya.
Evet. İlk giren.
İlk giren değildi ya.
İlk giren değil mi? Tamam bakarız ona. <laughs> Çünkü ilk girenin ses tonu daha iyi.
<laughs>
Şey olarak hani beat'e çok oturuyor ses tonu.
Anladım.
Hani şey yapmıyor böyle hani beat kaçmıyor alttan. O çok hızlı gitmiyor.
Bunu şöyle yapacağım ya. Bir saniye. Bir ilk kısımla ikinci kısımdaki ses ayrıntısını görmek için bir daha da açacağım. Şimdi biz hızlıca dinledik. Bu arada bir teknik aksaklık yaşadık. Video durdu falan. Garip garip işler oldu. Neyse, bu son şarkıyla alakalı şunu söyleyeceğiz. Visca ile Spain parçası hakkında. İkinci arkadaş, yani ikinci kısımdaki arkadaşım, ben sesini güzel buluyorum. Ama birinci sıradaki arkadaşın sesi tam oturuyor parçaya. Ve gerçekten iyi hissettiriyor. İkinci kısımdaki arkadaşın da flow'larının çok iyi olduğunu düşünüyorum. Bence gayet yeterli bir parça. Sen eklemek istediğin bir şey var mı?
Eklemek istediğim bir şey yok. Ben de sana katılıyorum bu durumda.
Katılıyorsan o zaman
Evet, sana böyle çığ gibi katılıyorum.
son parçamızı dinleyelim o zaman.
<laughs> Dinleyelim ve kimden geliyor?
Bitirelim artık.
Ali Hayta.
Ali Hayta.
Dikil hadi karşıma, kelimeni patlat. İki adım gidemiyor, tekeri de patlak. Karalama sözleri kendine sakla. Bu lirikalite ışığı zirvede parlar. SyroBell benle beraber burada ve ritimleri kalbine blok gibi saplar. Sarbaşa dinle ki sanki bu resital sizdeki gibi değil, bizde masal. Yazarım ben, bunun adı yine flow olur. Adı sana ne ki denir ama beni tanımaz o. Kafamızın içi dolu dökülüyor masalara, çabaları boşa gelir atışları karavana. Fakir edebiyatını bir kenara bırak hadi, geri getir geri gömülen o benim hip hop'umu. Sabır edin, emin olun yazıyoruz kitabını, dilimizin hedefi bu, yerine koy silahını şimdi. İzle ritmi, hisset. Zirve bizde. Zorla ya da güzellikle. Bir yanda müzik, bir yanda ben ve nereden gelirse gelsin tren. Bu sözler bir tır ve tutmuyor fren. Bilenler bilir derim ben diren. Yeah.
Ne düşünüyorsun?
Ya bu da şey hani flow olarak iyi.
Hı hı.
Gene o şey gibi Omen'di, Omen miydi?
Hı hı.
İlker miydi? Hani şey tarzı böyle cash flow'a yakın bir tarz.
Sanırım Omen'di. Omen, aynen.
Yani ama bunda da şey yani altyapı altta çok az olduğu için hani altyapıyla uyumu ne kadar iyi böyle şey geldiği zaman altta baslar bilmem neler girdiği zaman işin içine ne kadar uyumlu gidecek.
Hı hı. Genel olarak hissedebiliyorsun bence ya.
Onu his yani şey de var hani o basın verdiği hissiyatla birlikte birleşiyor ya şey.
Hı. Anladım. Yani aslında evet, sesin üstüne direkt olarak ekleyebilirdi. Bu arkadaş hatta video çekmiş. Çok önemli değil ama benim yorumum şudur. Ben şeyi çok sevmiyorum. Nedir onun adı? Kim yapıyordu onu ya? Şu bir kel vardı Begen'in yanında gezen. Neydi?
<laughs> Spade diyorsun falan demiş.
<laughs> Hayır.
<laughs> Ben Fero.
Ha, Ben Fero. O bir yerde Ben Fero moduna giriyor ya. <clears throat> Böyle hece hece, kelime kelime.
Ya zaten o şey eskiden de vardı o.
Hı hı.
Hani o bazı yerlerde heceliyorsun.
Hı hı.
Şey gibi gene bir gate olayı gibi düşün yani.
Evet.
F, f, f oluyor ya.
Ama ben niyeyse ona bir türlü ısınamadım rapte ya.
Ya şey oluyorsun bu şey gibi düşün hani biz sesi manipüle ettiğimiz zaman işte bunu LFO'dan direkt chainliyoruz ya.
Tabii ki. Tabii ki.
Yani onun gibi düşün bunu. Belli başlı yerlerde veriyorlar böyle heceleyerek ya da çok hızlandırıyorlar.
Hmm. Aslında ek bir prodüksiyonla oturtulabilir diyorsun yani.
Tabii canım.
O zaman puanımızı verelim.
Full gitmesi çok kötü oluyor.
Aynen. Puanımızı verelim. Tamam. Şimdi son durumda puanları açıklamadan biz hemen bir toplama işlemi <laughs> yapalım. Son durum nedir bir bakalım. Ona göre artık listemizi oluşturup açıklayalım. Şimdi şöyle bir hızlıca da açıklamamızı yapalım. Biz puanları topladık. Şu anda bir beraberlik <laughs> söz konusu var. İlker'in parçası ve bu iki arkadaşımız Viska ve Spectre değil mi? Yanlış söylemiyorum.
Aha.
Bu iki parça eşit not aldı şu anda.
Aynılar yani puan olarak. Son bir tekrar seçim yapalım. Ne düşünüyoruz? Yani iki parça arasında bir değerlendirme yapalım hızlıca. İki parçayı da hatırlıyorsun. Dinlememize gerek var mı?
Dinletmemize gerek yok ya.
Hı hı. Ne düşünüyorsun peki? Şimdi bir tekrar bir oy verebilir misin?
Ben dedim işte. Hani
İlker'le Viska arasında hızlıca bir oy verelim. Tekrar.
ben İlker'e o zaman 10 veriyorum.
Yani ikisi arasında İlker'e 10 veriyorsun.
Evet.
Viska ile Spe 9.
9.
10'a 9. Şöyle <laughs> ben de İlker'e 9, Viska Spe'ye 10 veriyorum diye.
Ben gidiyorum.
Ortalık. <laughs>
Ben gidiyorum. O zaman bunları bir projede birleştir.
Bunları bir projede birleştirmek yerine şöyle bir şey yapabiliriz.
İki tane ayrı ayrı mı çıkartacaksın?
İki tane, yani şöyle aynı beat'e iki kişi değil de bu beat'i ben İlker'in okumasını istiyorum.
Aynı beat'e iki kişi. Hı hı.
Haricen Viska ve Spe'de bir sözümüz olsun, farklı bir proje ile birlikte çalışalım. Daha farklı bir prodüksiyon yapalım ve bunu yine onlar tamamen belirlesin. Yani nerede ne olacağını vesaire.
Hı hı.
Bu hususta da ben kendileriyle zaten iletişime geçeceğim. Yarışmamızın iki kazanan olacağını hiç düşünmüyordum. <laughs> Ama gerçekten öyle oldu. Ancak benim biraz daha İlker göz önünde duruyor. Ama şöyle bir söz vereyim. Ben ikinci bir proje Viska ve Spe'ye ayırmak istiyorum. Hem aslında iki kişi katıldıkları için biraz da kuralı bozmak gibi gelmesin insanlara, eşit davranalım. Ama Viska ile Spe'nin tarzını da çok sevdiğimi söylemek istiyorum. Bu arada gelen bütün projeler arasında seçtiğimiz en iyi 6'ydı bunlar. Çok çok iyiydi hepsi gerçekten. Ufak tefek hatalar var, ufak tefek şeyler var. Ancak doğal olarak hiçbirimiz profesyonel değiliz şu anda burada dinlediklerimiz. Belki de vardır profesyonel olarak yapan, bilmiyorum ama bence çok iyi sonuçlar olduğunu düşünüyorum. Elinize emeğinize sağlık. Var mı söylemek istediğim bir şey?
Aa, söyleyeceğim bir şey yok artık.
Artık yok. O zaman biz yavaştan müsaade isteyelim.
Yani seçtik.
Seçtik. Sonucumuzu verdik, kararımızı verdik. Kendinize iyi bakın. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Umarım videoyu beğenmişsinizdir.
Diğerlerinde ben olmayacağım. Görüşürüz.
Belki de olur. Hiç belli olmaz ya. İşine gelirse tamamen.
Yani.
Şimdi videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı vesaire zaten unutmuyorsunuz. Edin gene de. Hani Bora'yı en azından mesela görmek istiyorsanız edin falan diyorum böyle. O zaman görüşürüz. Kendinize iyi bakın.